İkinci bölüm. Kucho çıktığı portallarda farklı mekanlardan geçerken Cici'yi, Oli'yi, Kargi'yi ve Keda'ya biçerek önüne kattı. Karşı çatıdan dürbünle Teko yazılım gözetleyen horoza görünmeden arkadaşlarını da itip çıktığı portaldan geri girdi.
Kucho süper sıradan köpek. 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 Kucho.
Karakterler Kucho yazısının arkasında poz verdi.
Rap için koş.
Oli ile Keday merdivenin yanında laptopa bakarken Cici telefonuyla meşgul. Gri köpeğin merdivenden sarkıttığı kuzen sessizce Keday'ın yanındaki flash belleği çaldı. Kucho ışınlanarak geldi.
Merhaba Kucho.
Merhaba Oli. Ne haber Keday?
İyidir Kucho.
Ne haber Kuzi?
Ne haber
Kuzen Kuzi ile kaçtı.
Ne haber Cici?
Yeni albümüm. Albüm kayıtlarını çalmışlar.
Kuziler çöplerin arasındaki kovaların üstüne çıkmışlar. Kuzen flash belleği kovaların birindeki derin tünele bıraktı.
Hoş geldin Keday. Umarım hafızan kuvvetlidir.
Kedaylar geride.
Merak etme. Bu yaptığını asla unutmam Kofi. Albüm kayıtlarım nerede?
Onu diyorum işte. Albüm kayıtların yok artık. Hafızan kuvvetliyse belki hatırlarsın bütün şarkılarını en baştan.
Kuzen Kofi sivri kulaklı, kırmızı tüylü, yeşil pantolonlu.
Tebrik ederim canım. İlk şaka denemem miydi?
İlk değilse de sondur umarım.
Albümümü geri ver Kofi.
Gri köpek ayakta uyuyor.
Biz spor olsun diye mi albümünü aldık zannediyorsun Keday? Geri verecek olsak niye koşalım o kadar? Bak, bu köpek 6 ayda yakacağı kaloriyi az önce koşarken yaktı.
Gri köpek
Ne istiyorsunuz?
Çok basit Keday. İstanbul Sokak Hayvanları Derneği Başkanlığından istifa et, albümüne kavuş.
Yok ya. Bana bakın. Size başka bir teklifim var. Seninle yarışacağız Kofi. Eğer ben kazanırsam Keday'ın albümünü geri vereceksin.
Yeşil küpeli, yeşil pantolonlu gri köpek de gülüyor.
Bunu kabul edecek kadar şapşal değilim.
Bizimle yarışacağına git de Atina köpek yarışlarındaki köpeklerle
Duvardaki ilanı gösterdi.
Yarışamaz ki. Yarışsa da asla bir altın madalya kazanamaz.
Çok zor. Asla yapamaz.
Sıfır ihtimal.
Hepimizin aynı fikirde olmasını çok seviyorum kuzen.
Bana yapamazsın mı dediniz?
Arkasında hayali alevler belirdi.
Yapamazsın değil, yapma ihtimalin yok dedik.
Peki anlaşma değişti. Atina köpek yarışları altın madalyası getirirsem albümü geri verecek misin bakayım?
Sen altın madalyayı getir de ben Keday'la düet bile yaparım.
Kofi kilolu, kısa boylu.
<laughs>
Anlaştık Kofi. Sana altın madalyayı getireceğiz ve o albümü geri alacağız. Yürüyün çocuklar, gidiyoruz.
Koşup toz oldu.
Aman dikkatli gidin. Telli telli su içmeyin sakın koştuktan sonra.
Kuçolar sokaktaki mekanları olan müzik sistemli kabinin önüne geldi.
Nereye kayboldunuz?
Kofiler albüm kayıtlarımın olduğu belleği aldılar.
Ama nasıl geri alacağımızı biliyorum.
Ben o kadar emin değilim.
Elimizde olmayan belleği geri almak için onlara ne vereceğiz biliyor musun Kargi?
Neymiş?
Elimizde olmayan köpek yarışları altın madalyasını.
O albümdeki her şarkı benim bebeğim gibiydi. Onları bırakamayız.
En azından şu an bir umudumuz var. Yarışlara nasıl gideceğimizi bulursak gerisi kolay.
Bence benim planım daha iyiydi.
Senin planın neydi ki?
Plana geçildi.
Geri verin, albümümüzü geri verin, albümümüzü geri verin. Ah, saçmalama Kucho.
Keday tabletini getir. Portalla gideceğiz.
Karate figürleri sergileyen Kucho avucunu tablete uzattı. Avucuna çekilen ışınların parlaklığı sokağın başından göründü. Kuçolar Atina'ya geldi. Portal kayboldu.
Biz tam olarak nereye geldik şu an?
Tebrikler. Atina'da köpek yarışlarındayız.
Stadyumun önü kalabalık.
Olamaz, olamaz. Nasıl unuturum? Benim geri dönmem lazım.
Sakin ol Cici. Ne unuttun?
Atina'da yarışlara giderken takılacak tokalarımı almayı unutmuşum.
Ne?
Hem de unutmayayım diye Mars'a giderken takılacak tokalarını oradan çıkarıp Amerika'da rap festivaline giderken takılacak tokaların üzerine koymuştum. Yine de unuttum.
Heh, bakıyorum da her şeye hazırlıklısın Cici.
Bir gün albümü çalındığı için İstanbul Sokak Hayvanları Derneği Başkanlığından istifa etmek zorunda kalan bir kediye yardım etmen gerektiğinde hangi tokayı takacağını da hazırlamışsındır umarım.
Keday figürlü toka. Çıkarıp gösterdi.
Şurada bir giriş var.
Atina köpek yarışları yarışmacı girişi.
Kapıdaki güvenlik saatine bakıyor.
Şuradaki görevlinin dikkatini dağıtmalıyız.
Dikkatini nasıl dağıtacağımızı biliyorum.
Koşarak uzaklaştı. Elinde top var.
Nasıl kovalayacağını seyredin şimdi. Haha, kafa bu kafa.
Güvenliğe fırlattığı top yavaş yavaş sekip durdu. Kucho sevimli bir hal aldı.
Aferin sana akıllı köpek. Otur bakayım.
Oturdu, kalktı.
Aferin oğlum. <laughs> Aferin oğlum.
Koşup topu ağzına alarak sevimli kuyruk salladı. Güvenlik ilgilenmedi.
Düşündüğüm gibi olmadı.
Bil bakalım kim şaşırdı?
Hiç kimse.
İçeri mi girmeye çalışıyorsunuz?
K9.
Evet, içeri girip altın madalyayı almamız lazım.
İçeride altın madalya dağıtılmıyor yalnız. Sadece hak edenler kazanıyor. Son 9 yılda altın madalyayı kimin hak ettiğini de boynumdaki madalyalara bakarak anlayabilirsin küçük hanım.
9 tane.
Öyle mi? O zaman bu yıl omuzlarına daha fazla yük binmeyecek büyük bey.
Hah, iddialı yarışmacı severim. Buyurun özel konuğumuz olun. Kimler yarışacak?
Ben yarışacağım.
Ben de yarışmalıyım. Oli'yi yalnız bırakamam.
Gerek yok Kucho.
Olur olur, hiç sorun değil. İsterseniz hepiniz gelin.
Hepimize gerek yok. Kargi zaten pek koşamıyor.
Pistte görüşürüz.
Arkasını döndü gidiyor.
Görüşürüz büyük bey.
Cici kızgın bakarken stadyuma geçildi.
Hanımlar, beyler ve köpekler, Atina köpek yarışlarının düzenlendiği yarış stadyumuna hepiniz hoş geldiniz. Bendeniz Spikopoulos ve işte yarışmacılarımız.
Yarışmacılar ısınma hareketleri yaparken Kucho K9'a baka kalmış.
Evet, yanımda köpek yarışları yorumcusu sevgili Yorumopoulos var. Evet Yorumopoulos, yeni yarışmacılar görüyorum. Yorumlarını alalım mı?
Yeni yarışmacılar katılmadan önce favorim K9'dur. Ama yeni yarışmacıları görünce favorim daha da K9.
Kucho kaşınıyor.
Şu köpeğe bakın Sayın Spikopoulos. Onun tüm parkuru geçip fırlatılan frisbee'yi yakalayarak altın madalyayı kazanacağına inanıyor musun?
Ödül yaşmama olsaydı belki kazanırdı. Evet sayın seyirciler, işte o merakla beklenen yarış başlıyor.
Hadi bakalım.
Başlangıç atışı yapılır yapılmaz diğer yarışmacılar fırlamış. Kucho anca algılayıp peşlerine düştü.
<laughs> Şuna bakın.
Yarışmacılardan Oli ve K9 yarışmayı önde götürüyor.
Sırayla birbirlerini geçiyorlar. Kucho üstünden geçtiği engele takılıp düştü. Engeller devrildi.
Şu Kucho denen yarışmacı ne yapıyor öyle?
Kucho kocaman gerinip kalktı koşuyor. Geçtiği yarışmacılardan üçü düşürdüğü engelle birlikte yere kapaklanmış.
Şu yarışmacı Kucho tribünlerden destek istiyor.
Sıradaki devirdiği engellerle iki yarışmacıyı daha yıktı.
Yeni yarışmacılardan Kucho yerlerde sürünüyor.
Kucho K9'la Oli'nin üstünden geçtiği tekerlekleri oturup zıplayarak geçiyor.
Şu an zip zip zipliyor.
Oli ve K9 durdurak bilmiyor.
Kucho Oli'lerin asılarak geçtiği yüksek kulplara yetişemedi.
Şimdi de zıplayamıyor. Çok alem köpek bu.
Trambolinde galiba bir sorun var ve Kucho... Oh!
Kucho göğe fırladı düşüyor.
Bu arada Oli ve K9 final etabına geldiler. Frisbee makinesinden fırlatılan frisbee'yi yakalayan yarışmacı birinci olacak. Oli ve K9 buna çok yakın. Bu arada Kucho tramboline takıldı. Çok yükseğe zıplıyor. Evet, iki yarışmacı da aynı anda final parkurunun sonuna geldi. Aralarında saliseler var. Frisbee'yi hangisi yakalayacak?
Göreceğiz bakalım. O da ne? Kucho geliyor.
Hem de nasıl geliyor?
Trambolinin fırlattığı Kucho perişan.
İnanılmaz bir plan oluyor. Kucho frisbee yerine K9'un bacağını yakalıyor ve frisbee'yi yakalayan Oli oluyor. Altın madalya Oli'nin.
Oli ağzında frisbee ile parkura girdi. Kucho K9'u bırakmadan yere kapaklanmış, Oli'ye madalya takıldı. K9 sinir içinde.
Harika bir yarış oldu, harika.
Kucho diskalifiye olmuş çarpı işareti tutuyor.
Ne yarıştı ama.
Oli ve arkadaşları parkurda neşeyle zıplıyor.
Görülmeye değer bir sevinç.
Kucholar portaldan sokaktaki mekanlarına geçti. Apartman girişindeki kabinin önündeler.
Başardık, başardık.
Bu madalyayı hayatımın sonuna kadar saklayacağım.
Arkadaşları gözlerini ona dikti.
Pardon evet. Bu madalyayı Kofi'ye vereceğim. <laughs> Vermeyeceğim. Ben kazandım. Kıymetlimiz. Saklayacağım. Herkese göstereceğim.
Kendine gel Oli. Bunu Keda için yaptığımızı unutma.
Vereceğim tamam. Madalyayı verip Keday'ın albümünü alacağız. Vermesene sen kazandın.
Madalyayı Keda'ya uzattı.
Al bunu benden Keday.
Aferin Oli. Hadi gidip Kofileri bulalım.
Kofiler çöplükte neşeyle dans ederlerken Kuçolar geldi, Kuzu fark etti.
Ne kötü şarkılar ama.
Kulaklarım, kulaklarım acıyor. Kapat şu berbat şarkıyı Kuzi.
Kuzu geldiklerini fark etmiyor havasında Keday sinirlendi.
Oh, Keday, sen mi geldin?
Köpek yarışlarının ne tarafta olduğunu sormaya mı geldiniz?
Madalyayı getirdik. Verin albümümü.
Ha? Öyle marketten alınan sahte madalyayla olmaz bu iş.
Atina köpek yarışları 300 metre birincilik madalyasıdır. Altın madalya. Kontrol edebilirsiniz.
Kofi madalyayı ısırdı.
Bu iş nasıl oldu anlamadım ama çözeceğim. Senin başının altından çıktığına eminim.
Kuço'yu gösterdi.
Çözersin çözersin. Sana 3000 sene mühlet.
Ver artık albümü.
İkinci şarkım favorim bu arada. Al bakalım Keday.
Keday belleği düşürmeden havada yakaladı.
Keday değil. İstanbul Sokak Hayvanları Derneği Başkanı Sayın Keday Bey diyeceksiniz.
Keday kabinde, arkadaşları kabinin önünde.
Sanırım rap müziğin size teşekkür borcu var dostlarım.
Teşekküre gerek yok rap müzik. Zaten madalya da Kofi'lerde.
Kim demiş altın madalyanın Kofi'lerde olduğunu?
Nasıl yani? Kofilere vermedik mi?
Verdik ama başka bir madalya verdik.
Elindeki madalyayı gösterdi.
Kandırmamız kötü değil mi Kargi?
Ama onlar bize kötülük yaptı.
Ha, bu da onlara ders olsun.
Sahte olduğunu anlamışlar mıdır? Anladılar.
Bir daha yapmayalım ama olur mu? Kötü de olsalar, kötülük de yapmış olsalar hiçbir şekilde karşındakini kandırmak doğru bir hareket değil ve bize yakışmaz.
Gözlerini açıp baktı ki dehşete kapıldı. Arkadaşları çoktan kaçmış. Kuço ofiste açılan portaldan poposunun üstünde geçip yerde sekti.
Ah, harika bir maceraydı ve biliyorsunuz ki maceralar benim karnımı acıktırır.
Koşup gitti. Yönetmen Şahan Noyan, eser sahibi Cihan Coşkun, senarist Volkan Bilir, seslendirme sanatçıları Kuzi Adilcan Demirel, Keday Ali Hekimoğlu, Kuço Arda Aydın, Kofi Bora Sivri, K9 Can Sivri, Oli İrem Anlı Açık, Kargi İskender Bağcılar, Cici Zencan Sakal, Yapımcı Ufuk Coşkun, Serdar Sayar, Copyright Cartoon Network, A Warner Bros. Discovery Company 2025.